Abi Harbi Milan takımının ayaklarına sağlık. Muzaffer abi burada çok selamlar. Onu burada özlüyoruz gerçekten. Tempo ortadaydı. Skor da ortada. Kolay bir maç olmadı. Çok fiziki temasa bağlı bir oyundu. Oyun hakkında fazla konuşmayacağım. Yollar bahtlar açık olsun. Allah sakatlık vermesin kimseye. Bize de onlara da. Yani oyun hakkında bir şey konuşmayacağım. Bizim bu sistemde şampiyon olmamız lazım. Sadece bunu söylemek istiyorum. Rakipbul'da kara bir düzen var. Biz de bu düzeni elimizden geldiği kadarıyla karşı çıkmaya çalışıyoruz. Belki bunun farklı bir cezalandırılması olur. Ona bir şey diyemem ama biz elimizden gelen bütün her şeyi yapacağız.
Yarısı yalan ama.
Biz elimizden gelen bütün her şeyi yapacağız.
Ayağına sağlık.
Bu kadar yani demek istediğim bu. Sahadaki futbol 10 numara. Her şey 10 numara. Kaptanımızın bir cezası vardı. Kırmızı kartlık bir cezası. İsim vermeden örneklendireceğim. Kendisi de burada zaten. İsim vermeden örneklendireceğim sadece. Ben Ziya kaptanımla rakipsem ve saha dışındaysam ve bir takımda oynuyorsam bu çocuk küfür ettiği için saha içinde kart alıyorsa, kırmızı kart alıyorsa ben de küfür ediyorsam ben de kart almalıyım. Bu adam 8 maçlık ceza aldı. Ben küfür ettiğim halde ben demiyorum, isim vermek istemiyorum, burada birisi o. O da aynı bir başka bir takımda oynuyor. Rakipbul Ligi'nde aktif bir şekilde oynuyor. Maçlarına devam ediyor. O küfür ediyor. Hiçbir şey yok. Ceza yok. Yaptırım yok. Diyeceklerim bu kadar. Herkesin ayaklarına sağlık. Sözü kaptanıma bırakıyorum.
İki takımın ayağına sağlık.
Teşekkürler.
Gerçekten kıran kırana bir maç oldu. Gitti geldi. Takımı kutluyorum. Galip geldiğimiz için mutluyuz. Bu arada 8 maç değil 5 maç. Ama gereksiz bir 5 maç. Hiç hak etmediğim bir cezayı aldım. Boynumuz kıldan ince. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Teşekkürler. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar dilerim.